Diyorsun. Mutlu musun Mustafa'cığım?
Çok şükür mutluyuz bu şey dosyadan yana hocam.
8 yıl daha aldık, hatırlıyorsun değil mi bu basına?
Evet, 8-4 verdim. 8-4 mü 8-6 mı verdim?
Tabii, 8-4. Tabii, 8.
Ben Urfa'da çalışıyordum, hambalıdım. Hamballıktan bayrama 2 gün kala Cerid'e geldim. Fakat babam dedi ki oğlum dedi sen dedi bu kimliği yeşil kartları dolandır. Bayramdan sonra geri gideceksin dedi. Ben de tamam baba dedim, o zaman beraber gidelim muhtarlığa dedim. Sen imzalat da ben dolandırayım dedim. 2 tane sivil polis. Sivil polis anamı veya babamın soyadını soruyor, beni soruyorlar. Ben de o anda benim diyeni meydana çıktım. Benim dedim, ben 5 dakika gel dediler. Bir işimiz var dedi. Beni tuttu emniyete götürdüler. Emniyette sadece soruyu sordular. Ben de hayır dedim. Ben böyle bir ilişki görmedim dedim. Beni bir yoz pazarcıya getirdiler. Pazarcıkta da gene sordu savcı. Ben gene cevap vermedim. Devlet avukatı girdi. Fakat devlet avukatı girince DNA testine basıyor. Sonra özel avukatımız girince bir mahkemeye giremiyor. Oradan geri ben direktmen Aksu cezaevine giriyorum. 21 gün yatıyorum. 21 gün sonra geri kızın yaşını tutuyorlar, büyütüyorlar. Büyüyünce 21 gün sonra beni dışarı çıkartıyorlar. Dosyayı pazarcıktan kaldırıp ikinci ağıra veriyorlar Maraş'a. Benim bundan kalktığından, dosyanın kalktığından bile haberim yok. Sonra duydum ki Ankara'da dediler. Ankara'ya geldim. Ben tamam o zaman dedim, avukata güvendiğim için girmedim. Geldim gittim, Adanalara gittim, Pamuklara. Pamuk'tan gene geliyordum. Gene kabul etmiyor, gerek yok diye. Sonra duydum ki son karar mahkemesine geliyorum. Karar mahkemesi. Sonra tutmuş olduğum yedek bir avukatım gerek duymuyor, gelme sen diyor. Fakat gelmedim. Dediler ki bana abim git içeri giriyor. Ben o anda Mersin'deyim. Mersin'de bana telefon geldi ki 12 sene 6 ay dedi ceza yedin. Ben avukatımı istedim. Serpil Hanım geldi. O zaman dedi ben bu DNA testini açacağım. Fakat çocuğun DNA testini çıkartacağız dedi. Ben de tamam çıkardın hocam dedim. Bu bayağı bir süreç uğraştı. Uğraşınca sonuç DNA testi gelince çocuğun anası kendisi fakat babası yok. Ben kendime güvendiğim için DNA testini istettim. İstedince her şey meydana çıktı fakat çocuğun anası kendi, babası yok. 45 ay içeride yattım pardon diyerekten beni içeriden çıkarttılar.
2008 yılında müvekkili Mustafa Berker başlayan bir cinsel istismar soruşturması sonunda almış olduğu 2013 yılında kesin kararla 12 yıl 6 ay hapis cezasıyla mahkumiyeti onandı Yargıtay tarafından. Kesinleşmiş bir karardı. O süreç içerisinde kendisi cezaevinde kalmaktaydı. Cezaevinde infazı gerçekleştiriliyordu. Ben o süreç dahilinde müvekkilimle herhangi bir hukuki temasım olmadı. Avukatı da değildim. Birçok çeşitli meslektaşlarımız dosyada Mustafa'nın vekili olarak temsil haklarını kullanmışlardı. Bana geldiğinde dosya artık kesinleşmiş ve infazı başlamış bir dosyaydı. Suç ağır bir suçtu. Nitelikli cinsel istismar suçuydu ve artık Yargıtay'da bu suçun gerçekleştiğini vermiş olduğu onama kararıyla bir kez daha teyit etmişti. Dosya kapsamında evet, mağdure o tarihlerde yargılama sırasında bir doğum yapıyor ve bir bebek dünyaya geliyor. Fakat dünyaya geldiği gün vefat ediyor, ölüyor. Yargılama dosyası içerisinde de açıkçası talep dahilinde taraf vekilleri tarafından bir talep de olmadığı için mahkemece de böyle bir şey resen göz önünde bulundurulmadığından bir DNA testi yapılmıyor, araştırması yapılmıyor. Haliyle ortada bir bebek var. Mustafa asla bu suçu kabul etmiyor ve böyle bir cinsel istismar suçunu işlemediğini, kendisinin mağdur olduğunu, böyle bir suçlamayla ve haksız yere cezaevinde yattığını söylüyor. Mağdurenin de bir hakikati var, dünyaya gelmiş bir bebek var. Nihayetinde bu bebek için yapılacak olan bir DNA testi Mustafa'nın bu bebeğin babası olup olmadığı gerçeğini ortaya çıkaracaktı. Biz talepte bulunduk, zor bir süreç geçirdik. Bebeğin DNA'sıyla cezaevindeki Mustafa'nın DNA'sının karşılaştırılması için kan örneğinin Adli Tıp Kurumu'ndan bir talepte bulunduk. Örnekler alındı, Adli Tıp Kurumu'na gönderildi. Ve o çok sevindirici, tüm yargılamanın seyrini değiştirecek haber o gün, o tarihte gelmişti. Çünkü DNA testinin sonucunda Mustafa %99.9 bebeğin babası değildi. Yargı sürecinde hukuki açıdan yapılan dosya hazırlığı aşamasında, duruşmalar sırasında başvurularımızın hangi mercilere, ne zaman, ne koşulda yapılacağı ve iş takibi konusunda asla tek başına çalışmadım tabii. Meslektaşlarım bu konuda bana çok yardımcı oldular. Bu bir ekip çalışmasıydı. Yüreklerini koydular, onlar da inandılar. Hep birlikte hem inandık hem mücadele ettik ve sonunda zafere ulaştık.